Hepinize merhaba değerli takipçilerim. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Değerli takipçilerim, size eğitimimde son durum nedir ondan bahsetmek istedim. Çünkü üzerimde bir algı yürütülmeye çalışılıyor. Bir algı yapılmaya çalışıyor. Böyle işte okumuyor. Affedersiniz, gerizekalı gibi evde oturuyor. Ee, böyle bir muamele yapılmaya çalışılıyor bana bir arkadaş tarafından. Okula gidemiyorum, niye gidemiyorum videosuna eleştiri yapmaya çalışan bir arkadaş kendince eleştirmeye çalışmış ki bunu çok da başaramamış yani. Beni o video üzerinden eleştirmeye çalışmış ve videomu benden izinsiz kanalında kullanmış. Bunun için gereken neyse yapmaya çalışacağım. Ee, buradan ona sesleniyorum. Ya sen kimsin bana ve aileme saçmalamış diyorsun ya. Sen kimsin? Ne cüretle bunu söylersin ya? Sen sen okuyorsun da bir şey mi oldu? Ha? Söyle. Biz seni ortaokuldaki halini biliyoruz. Tabii ben sizin gibi olmadığım için, milleti ifşalamadığım için, bu benim işim olmadığı için ee, o yüzden çok umursamıyorum bu tür videoları. Bu video üç ay önce yaklaşık üç ay önce çekilmiş arkadaşlar. on dört Aralık'ta yayınlanmış. Yani iki bin yirmi üçte hala. Ben yeni cevap veriyorum bu videoya. O çekilen videoya. Ya, yapmayın böyle. Böyle yaparak kendinizi geliştirdiğinizi sanıyorsanız yok. Aksine daha da aşağı düşüyorsunuz. Ve bir teknoloji kanalı sözde ama milleti ifşalayıp milleti eleştiriyorsun. Millet teknoloji mi? Gidip Türkiye'nin en büyük teknoloji kanalına bak da ona göre video çekmeye çalış. Yani kendince videolar çekiyor. Sadece Android cephesinde. Android ile kalmaz bu iş. Teknoloji kanalı dediğin bilgisayarla ilgili, tabletle, kısacası teknoloji aletlerle ilgili video çeker. Yani neyse, boş verin. Ee, sizi daha fazla sıkmak istemiyorum bu tür boş şeylerle. Eğitimimde son durum nedir? Ben açık öğretimde okuyorum.
Ve az kaldı mezun olmama. Çünkü e, yüz yetmiş krediyle mezun olacağım için ben kredi sisteminde gidiyorum arkadaşlar. Kredi ile mezun olacağım. yüz yetmiş kredi olduktan sonra mezun olacağız. Şu anda yüz on üç kredim var. Az kaldı. Az kaldı değil takipçilerim. elli yedi kredi kaldı. iki sınavlık iş benim için. Yani en fazla üç sınavlık iş. Ama üç sınav sürmez diye düşünüyorum. Tabii şans benim yanda olursa iki sınavla bitireceğiz işi ama bakalım. Hiçbir şey belli değil. Açık liseden sonra iki yıllık e, okumayı düşünüyorum daha fazla. Üniversiteyi sadece T Y T'ye girip iki yıl okuyup ondan sonra benim hayalim olan oyunculuğa atılmak istiyorum bir an önce. Ee, eğitim olmadan oyunculuk da olmaz. Videosunda buna değinmiş. İşte eğitim olmadan oyuncu olamazsın falan filan. E zaten bunu biliyorum. Oyunculukla alakalı son gelişmeler nedir? Ee, onunla ilgili bir video paylaşacağım. Bakalım ne olacak deli takipçilerim. Her şeyin hayırlısı diyelim. Sizleri çok çok seviyorum deli takipçilerim. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Seviyorum sizleri. Destek vermeye devam edin. Bazı insanlar, bazı şahıslar daha doğrusu kudursun diyelim.